İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Ve zorlu mücadele şimdi çok hızlı bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. O nasıl bir şut? Oradan golü var. Mission skor 2-1. Kafayla topu uzaklaştırdı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Yine alt tarafa doğru gol geldi. Gol. Maç bol gollü başladı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Alttan gol ama. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. İşte gol. İşte gol. Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı. Gol! Süper güçlerini sona saklayan tam 90'a taktı. Farkı kapatmak imkansız değil. Yerden yuvarladı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Çivi gibi çaktı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper ve top ağlarda. Topu sektirerek yok böyle bir gol. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Örümcek ağlarını temizledi. Rakibini şaşırtan çift gol kullanıldı. Gol! İkilik bir gol. Havadan vurdu. Top adeta paylaşılamıyor. Fark açmaya devam ediyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Büyük kafa kullandı. Şansını üst taraftan deniyor. Fileleri havalandırdı. Sub-Zero misali kalesini ağları deldi. Ateşli top geliyor. Maçta son düzlüğe girildi. Yerden gol arıyor. Süper güçler son saniyeler topu 90'a astı. Yukarıdan gol peşinde. Top iki tarafa da aman Allah'ım, gol gol gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. O nasıl bir şut? Rakibinin altından gol peşinde. Ağları deldi. Son 10 saniye. Vücudunu siper ediyor adeta. Oradan golü var. İki oyuncu da çok, işte bu kadar. Maç bitmek üzere. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Ve maç başladı. Güzel çıkardı. Rakibini şaşırtarak yerde maç golle başladı. Süper kurtarış. Top iki taraf arasında vurdu ve gol. Güzel şut.
Müthiş karşıladı. Direğe çarp. Maç şimdi 2-1. Topu direğin dibine, top ağlarda ve gol. Kalesini gole kapadı. İnanılmaz bir gol. Nif çekişme had safhada. Şansını üst taraftan deniyor. Maç 3-3. Havadan vuruş. Tam 90'a taktı. Yerden sert vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol! Top ağlarla. Klon kaleci basıldı. Top direkten döndü. Örümcek ağlarını temizledi. Kaleci kalesine geçti. Klon geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! Şansını üst taraftan deniyor. Gol, gol, gol! Klon toplar. Top, gol, gol, onlar top görünmeyeni kaybetti. Maçı yarıladık. Güzel çıkardı. Golü üstten arıyor ve top ağlarda. Yol şaştı. Kafa vuruşu geldi. Her şey henüz bitmedi. Ceza sahasına gol! Top ağlarla bu bir anda kayboldu. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanır? Ağları deldi. Üstten gol peş. Topu 90'a astı. Buz kale kullanıldı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Topu kendi direğine çarptırıyor. Çok süper bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Kafayla şut çıkardı. Direkleri dövüyor. Tam 90'a taktı. Havadan vurdu ve top ağlarda. Artık son düdük bekleniyor. Top kafasında ve maç bitti. Adeta gol yağmuru izledik. Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ceza sahasına doğru. Gol, gol, gol. Yerden yuvarladı. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Top ağlarla buluştu. Topu direğin dibine... Gol geldi! Gol geldi! Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Top direği yaladı. Direğe çarptı. Bu golden sonra tribünlerde topu bombayla buldu. Kaleci yerini aldı. Güzel bir kafa vuruşu. Alttan gol amaç. Mükemmel bir gol. Bu görünmez top.
Rakibi yerden atmaya zorluyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Buzladı. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Büyük kafa süper gücü geldi. Şansını kafayla denedi. Bu gole şapka çıkar. Maçta şimdi son örümcek ağlarını temizledi. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Golü üstten arıyor. Kafasıyla topu top ağlarla buluştu. Rakibi göremiyor, defansa çık. Vurdu ve gol. Ceza sahasına doğru. Allah'ım bu nasıl savunma. Kafayla şut çıkar. Gol, gol, gol. Çift gol geliyor. İki sayılık bir gol. Farkı inanılmaz bir hırsla kapattı. Maç kale devası oldu. Gol işte. Büyük kale golü. Süper kurtarış. Direkten sektirdi. Süper güçler direğe vurdu ve gol. Çift gol. Çift golü bastı ve bu kafasını büyüttü. İyi vurursa gol olur. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Top yerinde durmuyor. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Maçın son düdüğü yaklaştı. Sahada resmen şov yapıyor. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Top geçirmiyor. Ve son düdük. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.